Allah'ın varlığı kesin. Allah'ın yaratması kesin. Ahiretin varlığı kesin. Bunların hepsi doğru. Peygamberimizin sözleri, getirdiği Kuran doğru. Allah'ın kaderini kimse değiştiremez. Amerika'yı yaratan Allah'tır. Ee, George Bush'u yaratan Allah'tır. Ee, oraya yabancı askerleri getiren Allah'tır. Irak'la İran arasındaki savaş Mehdi'nin çıkış alametidir. Irak'ın işgal edilmesi, yabancı ülkeler tarafından işgal edilmesi Mehdi'nin çıkış alametidir. Aynen tarif edilmiştir. Afganistan'ın işgali Mehdi'nin çıkış alametidir. Aynısıyla tarif edilmiştir. Fırat'ın suyunun kesilmesi ve hakikaten kesildi, baraj yapıldı, kesildi. Fırat'ın suyu kurudu dediler gazeteler. Mehdi'nin çıkış alametidir. Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulması Mehdi'nin çıkış alametidir. Saymayla bitmez. üç yüze yakın alamet var. Hepsi yirmi otuz yıllık zaman diliminde oluştu. Binlerce yıldan beri olmayan bir olaydır bu. İlk defa oluyor. Hiçbir tarihte olmamıştır bu olay. Ama adam diyebilir ki mesela Afganistan tarihte birçok kere işgal edildi. Ama bütün bu olaylar bir arada olarak ilk defa, binlerce yıldan beri ilk defa oluyor. Hiç olmamıştır. Hatta dünya kuruldu kurulalı olmamış görünüyor tarihe göre. Onun için e, bu alametler bir mucizedir. Peygamber Efendimizin belirttiği bu alametlerin çıkışı Peygamberimizin vefatından sonra gösterdiği bir mucizedir. Ve onun sözlerinin hak olduğunun da bir delilidir. E, bunu söylüyorum zaten on yıl, yirmi yıl sonra bu filmler duracak inşallah. Hocamız demişti diyeceksiniz inşallah.
İnşallah.
<laughs>